Denize dört yüz metre yakınlıkta. Kuşadası Güzelçamlı'da arkadaşlar. Denize dört yüz metre yakınlıkta tek başına müstakil iki bin on dokuz yılı özel yapılmış beyefendi amcamız evini satıyor. Güzel Yozgat'ta da selam. Şimdi güneşi karşımıza aldık arkadaşlar. Kış bahçesi var. Tek başına müstakil. Bunu cazip kılan hem denize yakınlığı hem de bir site içi değil arkadaşlar. Hem de iki bin on dokuz yılı yapımı bir evden bahsediyoruz. Fiyatı on üç milyon beş yüz bin T L. Dört tarafı müstakil, yani dört tarafı bahçe. Şu anda ön taraftayız. Güneşi de biraz karşımıza aldık. Burada bir bahçemiz var. Havuzu yok. Denize dört yüz metre yakınlıkta. Bahçenin bir kısmı burada. Burada da bey amcamız, evet, buraya da bir kış bahçesi yapmış. Kış bahçemiz de burada. Dört tarafı gezdikten sonra evimizi yavaş yavaş içinde tanıtacağız. Evet, otoparkımız karşıda. Burada da böyle oturduk. Ne gönülde keder ne de dert olsun o atmosferde. Bey amcamızın elini öptük. Orada biraz hasbihal ettik. Bu da evin bahçesi devamı. Evet, bahçemizin devamı burada arkadaşlar. Arka tarafı bir daha göstereceğiz. Eskilerden kim kaldı? Ne izzet ne ikram. İnsan böyle gerçekten kendine geliyor böyle. E, amcalarla böyle nasihat alıyoruz, bir şey alıyoruz. E, bir de Yozgatlı yani orada oranın kuralları, nasihatları da bambaşka. Bizim de böyle başımızı okşadı, sevindi, mutlu oldu. Çay kahve derken işte şimdi evini tanıtıyoruz. Bu da evin dört tarafı arkadaşlar. Bahçe. Tekrar kış bahçesine geldik. Can, hoca buradan mı gitsek, hangi kapıdan girsek, gel geri gidelim. Evden gelelim. Evet, dört tarafı gösterdik. Amcayla sohbet ettik ya, o biraz duygulandım. O yüzden böyle konuyu saptırmayayım diye. Bizim insanlarımız çok değerli. O yüzden valla biz geldik ya, adam bizi aslında yeni tanıyor ama bir izzet ikram insan böyle hem gururlanıyor hem duygulanıyor. Merhaba amca, hoş geldik. Selamünaleyküm. Bir elini öpeyim, kurban olayım. Valla lütfen.
Hoş geldiniz. Rica ederim, rica ederim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyurun.
Ne yaptı teyze hanım? Çorba morba yaptı mı? Evimiz bu. Çelik kapıdan merhaba evimiz dedik. Amca sen bana uyma yani. Bak ben konuşuyorum, ediyorum. Sen YouTube'a da çıkacaksın. Anne sen de çıkacaksın. Ha. Çık, ne olmuş? Çocuklara selam. Valla çıktın artık. Ee, ve koridorumuz bu. Geldik, burada bir lavabomuz var. İçinde çamaşır makinamız da var sevgili arkadaşlar. İçinde çamaşır makinesi, bir ayak yolu var. Oda da var. Zemin katta genelde yaş kemale erdikten sonra olmasa olmaz bir zemin kata bir oda oluşu olur. İşte aşkı dokudum kilime kilim, anlar dilimden falan. Bu da eskilerden kim kaldı? Halının güzelliğine bak. Buradan da dışarıya çıkıyor. Panjurları var. iki bin on dokuz yılı yapımı. Panjurları çok güzel. Ve yol aldık geldik. Kış bahçesi vardı dışarıda arkadaşlar. iki bin on dokuz yılı yapımı. Panjurları güzel. Salon ile mutfağımız ikisi bir arada. Efendime söyleyeyim. Aha, salon ile E, mutfağımız ikisi bir arada arkadaşlar. Burası da salonumuz. Mutfak böyle ada mutfak benzeri bir şey var arkadaşlar. Ha, burası da mutfağımız. Mutfak da bu. Bu da ada mutfak. Bu da işte yerli bilmem neyimiz olsun. Portakal mı onun? Buradan da kış bahçesine çıkılıyor. on üç milyon beş yüz dedi değil mi amca? on üç milyon beş yüz diyor, biraz pazarlık yaparız. Zemin katı bitirdik. Şimdi altı odası var. Abla biz yukarı çıkıyoruz. Siz kapınızı bacanızı kapatabilirsiniz. Biz yukarı çıktık. Yukarıda beş oda daha var. Burada üç oda var. Aşağıda bir oda vardı. En yukarıda da iki oda var. En yukarıda da iki oda var. Geniş bir koridorumuz var. Merdiven rahat, merdiven kovası rahat. Ve yol aldık geldik. Gezdik Ürgüp ile Şam'ı şairin dediği gibi. Burada da bir daha bir banyomuz var. Banyonun taşları da güzel, mahkem yapılmış. Denize yakın, site içi değil. Yani bir site içi bağınız, bostanınız kimseyle ortak değil. Ya da her ne kadar site bazıları müstakil görünümü olsa bile toprak payları ortaktır. Dolayısıyla bu evin arsası kendisinin, evde kendisinin. Yani bir bölü bilmem kaç yirmi tane villa ayrı bahçeli bile olsa onlar arsa paylıdır. Kat mülkiyeti yönetim planında işte bu tek başına, evet tek başına ev arsanın arsa evin. Burası da ebeveyn banyo arkadaşlar. İçindeki banyoyu gösterdik. Denize dört yüz metre yakınlıkta yapı denetimli, deprem yönetmeliğine uygun şantiye şefi, işte enerji kimlik belgesi, yani regülatörler, kanun koyucular, mühendisler ne emrettiyse, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın işte öngörüleri, kanunları ne emrettiyse o şekilde yapılmış. Burası da dördüncü oda. Oda çok, altı oda yapmış ve stati, statik yani mühendislik donatılar, işte bilmem neler donatı, statik mühendislik anlamında e, asmolen olarak çözülmüş. Onu da beyan ettik. Geldik beşinci odamızda bu. Beşinci odamız da bu. Bu da etti beşinci oda. Eğimli gidiyor. Ondan sonra devamı bu tarafa doğru geliyor. Evet. Bu da beşinci oda. Altıncı odayı göstereceğiz. Kuşadası güzel Çamlı'da. Abla burayı da göstereceğim. Canım ablam. Terası da göstereceğim. Burası da oluşu olmayışından iyi. Altıncı odamız. Denize yakınlığı güzel. Site içi değil. Bir tane banyomuz da burada. Abla sen zahmet etme, yorulma. Biz yaparız. Aha, burası da burası da etti dördüncü banyo. Abla dört banyo, altı oda, salon, açık mutfak. Bir de evet. Salon, açık mutfak.
Ve terasımız da bu. Tam sunset, gün batımı. Ee, bir tarafta Dilek Yarımadası, Milli Park, işte tek başına müstakil. Terası göster, teras. Terası gösterdik değil mi Can? Gösterdin mi? Şimdi burada saatin ters tarafına doğru bir şeyler yap. Etrafı biraz tara, güneşi karşımıza aldık. Mahallede böyle. Alın bu evler kimindir bilmiyorum. Herkes mutlu olsun. Eğer dışarıda YouTube'da görüyorsunuz. Eviniz bakın sapasağlam duruyor. Ne güzel renkler seçmişler. Mahallede bu yolları da göster. Bu bahçeyi de göster. O uyandım bir çiçek satıcısı gördüm, gülü verip kalbi alıyordu. Ozan Cigerxun'a da selam söyle. Heh. Ahmet merhaba. Burayı da gösterdik. Ozan Cigerxun halu söyle, biliyor mu acaba Yozgat'ta amca? Ona da söyleyelim, o da tanısın. Okusun onun kitabını. Ve abla heh, bitirdik.
Tamam.
Abla e, o gülleri çok güzel getirmiş size. O güller var ya, bizde bir tane şair var, çok büyük dünyaya mal olmuş. İsmi Ozan Cigerxun. Diyor, uyandım bir çiçek satıcısı gördüm. Gülü verip kalbi alıyordu. Gül çok değerlidir. O yüzden burada özetledik. Ablaya da şiir söyledik. Saygılar, hürmetler, iyi günler.